Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bugün seninle düzlemdeki üç doğrunun birbirine göre durumları ile ilgili soru çözeceğiz. Çözeceğimiz sorular Matematus Eğitim Yayıncılık ve Danışmanlık Anonim Şirketi'ne aittir. Soruların paylaşımını yapan soru yazarı Sercan Koçak hocamıza çok teşekkür ederiz. Emeklerine sağlık diyoruz ve dersimize başlıyoruz.
on ikinci soruyla devam ediyoruz. on ikinci soruda da yine A ve B değerleri istenmiş. Biraz denklemvari oluyor artık sorularımız. Yine D bir, D iki birbirine paralel, D üç ile kesilmişler. İç ters, dış ters, yöndeş hepsini kullanıyoruz. Dikkat edin. Şöyle D bir ve D üçün kesildiği yerde A iki A artı on derece ve yüz otuz derece ters açılar, yani iki A artı on derece yüz otuz eşit. Çözüyoruz denklemi. iki A artı onu karşıya attım. Yani yüz yirmi oldu. ikiye bölüyorum her iki tarafı. A altmış derece. Evet, A'nın değerini bulduk. Şimdi B'nin değerine geleceğiz. B'nin değerine gelmeden önce neyi hatırlayacağım? Şöyle iç ters açılarım vardı. yüz otuz derece ve üç B eksi beş derece iç ve ters açılardı. Unutmuyorum. Onu da şöyle yazalım. üç B eksi beş eşittir yüz otuz derece. Şöyle eksi beşi karşıya attım. üç B eşittir yüz otuz artı beş olarak geçiyor. üç B eşittir yüz otuz beş. üçe böldüm her iki tarafı. B'yi arıyorum. O da kırk beş derece olacak. Evet, bu kadar. Geldik on üçüncü soruya. Evet, D bir, D iki, D üç yine paralel ve D üç onları, pardon, D bir ve D iki paralel, D üç onları kesiyor. Dikkat ediyorum, hemen bildiğim yerden başlıyorum. Bu seksen derecelik bir açı. Şöyle bir seksen derecelik ters açısı var. Orada bir Z kuralı gördüm. Yani şu iki açı birbirine eşittir dedim. Yazıyorum hemen şöyle iki A artı on seksene eşit. onu karşıya attım. seksen eksi on, iki A eşittir yetmiş. Her iki tarafı ikiye böldüm. A otuz beş derece. Evet, A'yı bulduk. Şimdi B ile devam ediyoruz. B için dış tersi de kullanabilirim. Ya da bütünler açıları da kullanabilirim. Tamamen size kalmış. Ben dış tersi kullanacağım. Şöyle doksan derecenin bir diğer tarafında şurada yüz derecelik bir açı var. O B artı yirmi beş ile dış ters konumda.
Hemen bu ikisi birbirine eşit diyorum. yirmi beşi karşıya atıyorum. yüz eksi yirmi beş yani B açısı yetmiş beş derece oluyor. Evet bakın e, burada istediğiniz yöntemi kullanabilirsiniz. Çünkü geometri çok geniş bir kavram. Yani siz orada hangi açıların özelliklerini kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Nasıl kolayınıza geliyorsa, hangisini görüyorsanız öyle devam edebilirsiniz. Şöyle birazcık kağıdımı üste doğru çekiyorum. on dördüncü soru daha rahat gözüksün diye. Evet, on dördüncü soru yine D bir ve D iki paralel D üç tarafından kesiliyorlar. Evet, e, şimdi burada direkt Z kuralını gördüm. Şöyle, yani sağa sola bakan açılar eşitti. Yani burada da şöyle yukarı aşağı yönünde bakan açılar eşit. O zaman dikkat edin, bunlarda açı değeri yok. Cebirsel ifadeler. O zaman yazıyorum iki A artı sekiz derece kime eşit? üç A eksi on üç dereceye. Evet, denklem çözmem gerekiyor bu sorunun çözümünü bulabilmem için. Denklemde kural şuydu. Bilinenler bir yere, bilinmeyenler bir yere yapıyorduk. Ve şunun dikkatine e, varmamız gerekiyordu. Bilinmeyenin katsayısını negatif yapmamaya çalışıyoruz. İşlem hatası yapmamak adına. O yüzden şöyle iki A'yı üç B'nin yanına, yani herkes büyüğünün yanına gidecek diyeceğiz. O zaman artı sekiz burada, eksi on üç artı on üç olarak geçecek. üç A duruyor, iki A da eksi iki A diye geçti. İkisini toplarsam yirmi bir, yani A'nın değeri yirmi bir derece olarak karşıma çıktı. on beşinci soruyla devam ediyoruz. on beşinci soruda D bir, D iki paralel D üç bunları kesmiş. Evet, şimdi soruda bir açı değeri bilmiyorum. Dikkat edin, cebirsel ifade olarak vermiş. Şöyle ki şuradaki açı üç A artı on iki derece. Dikkat edin, şurada iç ters açılar oluşuyor iç kısımda. üç A artı on iki olur bu da. Ya da direkt şöyle de yapabilirsiniz. Bu açı aynı zamanda dış ters konumundaki şuradaki üç A artı on ikiye eşit. Ya da az önce şurada ikisini yöndeş olarak belirleyip de devam edebilirdik. Burası böyle daha güzel oldu. Şimdi bunlar ikisi şöyle D bir pardon D iki doğrusu üzerinde yer aldıkları için bütünler açılar. O zaman yazıyorum. Bütünler açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derece olacaktı.
Evet, denklem kuruldu. Şimdi burada hemen bilinenler ve bilinmeyenleri düzenleyeceğim. üç A, A ile toplarsam dört A oldu. Çünkü şu A'nın katsayısı bir olacaktı. dört A artı on iki ve sekizi topladım. Onlar da yirmi oldu. yüz seksene eşit. Şimdi bilinenler bir yere, bilinmeyenler bir yere yapmak zorundayım. Onun için de yirmiyi hemen şöyle karşı tarafa atacağım. dört A yüz seksen eksi yirmi, dört A eşittir yüz altmış. Sonra her iki tarafı dörde bölüyorum. Bu durumda A kırk derece. Evet. on beşinci soruda A'yı kırk derece olarak bulduk. Bu kadar. Şimdi geldik on altıncı soruya. on altıncı soruda yine cebirsel ifadeler üzerinden ilerliyoruz. Ve cebirsel ifadeler üzerinden ilerleyerek dikkat edin, bakın denklemlerde hiçbir eksiğimizin olmaması gerekiyor. Cebirsel ifadelerde hiçbir eksiğimizin olmaması gerekiyor. Çok önemli burası. Şimdi D bir D iki paralel, D üç onları kesmiş. Hemen şöyle bakıyorum. Şuradaki A eksi dört, şuradaki A eksi dörde eşit. Çünkü onlar dışta ve ters olarak yer alan açılar, yani dış ters açılar. O zaman yine bakın şöyle göstereyim. D üç doğrusu üzerinde dört A eksi on altı ve A eksi dört açıları nedir? Bütünler açılardır. Yani toplamları yüz seksendir. Burasını düşünerek denklem kuruyorum. Yani A eksi dört artı dört A eksi on altı. Bunlar yüz seksen dereceye eşit. Denklemi düzenliyorum. Yine A'nın katsayısı bir. İkisini toplarsam beş A, ikisini toplarsam eksi yirmi, yüz seksen derece. Evet, yine bilinenler bir yere, bilinmeyenler bir yere yapıyorum. Şöyle eksi yirmi karşı tarafa, beş A yüz seksen artı yirmi, beş A'nın değeri iki yüz oldu. Şimdi her iki tarafı beşe bölmem gerekiyor. Çünkü A'yı istiyor benden. Yani A kırk dereceymiş. Evet, on altıncı sorunun çözümü bu şekilde. Hemen şöyle azıcık yukarıya doğru kaldırayım. on yedi ve on sekizinci sorularda daha rahat gözüksünler. Evet, on yedinci soruyla devam ediyoruz. Bu sefer farklı bir yerden devam edelim. Yöndeş açılardan devam edelim. Şöyle A eksi beşin yöndeşi şurasıdır.
O yüzden burayı yazdım. Evet, yine D iki doğrusu üzerinde bütünler olan iki tane açı var. O yüzden bütünler oldukları için bu açılar, yani yüz seksen derecelik toplama eşit açıların değerleri, oradan denklemi kuruyorum. Şöyle. Şimdi benzer olanlar toplanacaklar. Artı beş eksi beşi yok eder. bir var katsayı, yani üç A'nın yüz seksene eşit olduğunu gördüm. Her iki tarafı şimdi üçe bölmem gerekiyor A'yı bulmak için. O da altmış derece. Evet, on yedinci soru da bu şekildeydi. Şimdi geldik on sekizinci soruya. on sekizinci soruya bakıyoruz. on sekizinci soruda bir e, şekil aynı. D bir ve D iki paralel D üç ile kesilmiş. Yine açıları inceliyorum. Şöyle bir dört A artı on yedi. Şurada da bir iki A eksi on yedi var. Evet, e, bu sayıların, açıların daha doğrusu birbiriyle nasıl bir bağlantısı var buna bakacağım önce. Şimdi şuradaki açının iç ters, pardon yöndeş olan açısı şurada. Yani bu dört A eksi artı on yedi olacak. Evet, iki açısı toplandığında yüz seksen olacak. Çünkü D üç doğrusu üzerindeler. Yine aynı şey. dört A artı on yedi iki A eksi on yedi ile toplandığında yüz seksen derece oluyor. Eksi on yedi artı on yediyi kaptı. yüz seksen. Evet, her iki tarafı tabii ki altıya bölmem gerekiyor. Çünkü soruda dikkat edin, A'yı istiyor bizden. Yani A otuz derece. Bu kadar.
Bir dersin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde düzgün çokgenler ile devam edeceğiz. O zamana kadar kendine iyi bak. Görüşmek üzere.